Hayırlı uğurlu olsun.
Tut bakalım bu makası.
Tutun bakalım haydi.
Tut tut makası.
Hadi beraber.
Evet.
Öyle.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel müzikler, resimler yapmak üzere.
İyi günlerde kullanın.
Biz iki ay, üç ay önce bir atölye yapma planıyla ortaya çıktık. Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bize destek verdi. Onların desteğiyle biz bu atölyeyi başardık. İyi ki Büyükşehir var. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Pizza. Nerede pizza? Al bakalım sizi sınıfa hediye. Bugün altı Eylül İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle beraber Gökköy'de bulunan İlköğretim Okulumuza geldik. Okul müdürümüzle beraber Tasarım Beceri Atölyesi'nde ziyarette bulunduk. Bütün öğrencilerimizi ziyaret ettik. Hatta bir öğrencimizle satranç bile oynadık. Ben şunu görüyorum. Gerçekten öğretmenlerimizin özverisi ortada. Okul şıkır şıkır. Devletimizin sağladığı imkanlar da net bir şekilde her yerde akıllı tahta ve teknolojinin son ürünleri var. Çocuklarımız ve aileleri oldukça mutlu. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyelerimiz her zaman Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizle beraber bu tür organizasyonları yapmaktan mutlu oluyoruz. Keyifli bir ortam var. Çocukları da burada görünce oldukça mutlu oldum. Çocukların mutluluğunu görmek her şeye değer. Eğitimde iyi bir noktaya geldiğimizi Gökköy'de görüyorum.
Çocuklar buradayız.